Bu maçla ilgili, bu maçla ilgili nasıl bir değerlendirme yapılır? İnanın biz de bilmiyoruz. Türk futbolu adına kara bir gece e, bu gece. Maalesef açık seçik bir penaltımız maç bir sıfır iken verilmedi. Ondan sonra iki bir, e, iki birlik skoru yakaladıktan sonra oyunun üstüne, üstünlüğünü de aldıktan sonra maalesef ki ceza sahası içerisinde defans oyuncumuza topsuz alanda yapılan bir faul neticesinde üçüncü golü yedik. Ee, biz şunu merak ediyoruz. Bu VAR'daki hakemler var mı yok mu? Yoksa burada bu VAR'ın ismini yok diye e, biz değiştirelim. Yani buradaki pozisyonları nasıl değerlendiriyorlar, nasıl bakıyorlar anlamadık. Hatta sonda bir pozisyonda Fenerbahçe'nin penaltı, hakemin direkt ilk pozisyonda penaltıyı çalıp offside'ı bile görmemesi bile çok manidar. İnanın bu gece biz ne söyleyeceğimizi bilmiyoruz. Bu kadar ekonomik anlamda takımların arasında uçurum olduğu yerde biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz Türk futbolu adına. Fakat maalesef ki bu maçların e, neticesi artık önceden mi organize ediliyor, başka bir şey mi oluyor? Biz buna karar veremedik, anlamadık da. Yani biz bununla ilgili sürekli e, konuşuyoruz, ediyoruz ne yapmamız gerekir diye. Türk futbolu adına ne yapmamız gerekir? Çıkıp oynuyoruz. Maalesef futbolun paydaşları üstüne düşen görevleri yapmıyorlar. Yani özellikle VAR'daki hakemler bu maçta var mı, geldiler mi, oradalar mı? İnanın çok merak ediyoruz. Takımımızın gösterdiği performanstan gayet memnunuz. Yani oyun bir sıfır evet geriye düştük. Ondan sonra penaltıyı eğer verseydi hoca oyun çok daha farklı olacaktı. iki sıfır iken iki bire oyunu getirdik. Top o ala, e, o zaman da hep bizdeydi. Lakin e, işte ondan sonra tekrar devreye giren e, hakem maalesef oyunu tekrar e, çevirdi ve bizim oyunu oynamamıza gerek kalmadı. İki, bütün ikili mücadelelerde e, siz de görmüştürsünüz, kesinlikle takdir haklarını bizim aleyhimize kullandı. Bütün kartlarda yani e, maçı tek bir kritik, e, kriterde yönetmedi. Tek bir standartta yönetmedi. Maalesef bütün takdir haklarında bizim aleyhimize kullandı. Yani ne yapabiliriz? Biz hiçbir şey yapamayız. Biz böyle çıkarız ancak yani geliriz böyle işte oynar oynar gideriz. Yapacak bir şey yok. Ne diyelim yani, söyleyecek de hiçbir şey yok. Gerçekten Türk futbolu adına üzülüyoruz. Sivasspor adına üzülüyoruz. Bu başka bir şey. Bu kadar zorluklara rağmen bir şeyler yapmaya çalışırken maalesef benim aslında üzüldüğüm şey Türk futbolu. Diyecek bir şey yok. Yani maalesef ki diyecek hiçbir şey yok. Bundan sonraki haftalarda ne kadar da buradan yorum da yapsak, eleştiri de yapsak maalesef bu düzen böyle devam edecek zannediyorum. Her hafta bu yok konuşulacak, var demiyorum, yok artık konuşulacak. Yani yoku konuşacağız, varı konuşamıyoruz maalesef.